İşlemin sonucu soruluyor. Bu sorularda e, payı ve paydayı en küçük faktöriyelli ifadenin parantezine alırız. Yani burada dokuz faktöriyel artı on çarpı dokuz faktöriyel şekilde çarpanlarına ayrılabilir. Payda da sekiz faktöriyel var. O halde dokuz faktöriyel parantezinde bir artı on şeklinde yazarız. Yine payda da sekiz faktöriyel aynen yazılır. dokuz faktöriyel dokuz çarpı sekiz faktöriyel yazılabilir. on artı bir on birdir. Payda da sekiz faktöriyel var. Bunlar sadeleşir. dokuz çarpı on birden doksan dokuz sonucuna ulaşılır. Doğru yanıt B'dir. altı kişi sekiz koltuğa kaç farklı şekilde oturabilir demiş. Birinci kişi için oturabileceği sekiz koltuk vardır. İkinci kişi için yedi koltuk kalır. altı, beş, dört, üç şeklinde altı kişiyi yerleştirebiliriz. Bu da aslında sekiz faktöriyele eşit olacaktır ama şurada iki çarpanı yoktur. O yüzden bu sekiz faktöriyelin ikiye bölünmüş halidir. Yani D seçeneği doğru yanıttır. İşlemin sonucu soruluyor. Burada en küçük sayı pay kısmında on faktöriyeldir. on faktöriyel parantezini alırsak on iki faktöriyel on iki çarpı on bir çarpı on faktöriyel şekilde yazılabileceğinden geriye kalan ifade on iki çarpı on bir yani yüz otuz ikidir. on faktöriyeli elde etmek için de eksi bir ile çarpmamız lazım. Yani şu işlemi dağıttığımız zaman yukarıdaki ifadeyi elde edebilmeliyiz. Payda da ise dokuz faktöriyel var. on faktöriyel on çarpı dokuz faktöriyel şeklinde yazılabilir. yüz otuz iki eksi bir yüz otuz bire eşittir. Yine payda da dokuz faktöriyel var. Burada dokuz faktöriyeller sadeleşir. yüz otuz bir çarpı on da bin üç yüz ona eşittir. Doğru yanıt C'dir. İşlemin sonucu soruluyor. Kök içerisinde on yedi faktöriyel eksi on altı faktöriyel ifadesinde pay kısmını on altı faktöriyel parantezine alırsak geriye on yedi eksi bir kalır. Bunu dağıttığımız zaman gerçekten on yedi faktöriyel eksi on altı faktöriyel olmaktadır. Payda da on altı faktöriyel var. Şunlar çarpma durumunda olduğundan on altı faktöriyeller sadeleşir. Geriye on yedi eksi bir yani on altı kalır. Bu da kök dışına dört olarak çıkar. Doğru yanıt C'dir. N'in ikili permütasyonu beş çarpı n'in birli permütasyonudur. N'in ikili permütasyonu pratik olarak n çarpı n eksi bir şeklinde yazılabilir. Yanındaki sayı kaçsa n'i o kadar azaltarak birbiriyle çarparız. beş çarpı n'in birli faktöriyeli de n şeklinde yazılabilir. Burada n'ler gider, n eksi bir beş ise n altıya eşittir. Doğru yanıt B'dir.
A B iki basamaklı bir doğal sayıdır. Verilen işleme göre A B çarpımı nedir diye sorulmuş. yirmi bir faktöriyel yirmi bir çarpı yirmi faktöriyel şeklinde yazılabilir. Yanında da eksi yirmi faktöriyel var. Bunu yirmi faktöriyel parantezine alırsak geriye yirmi bir eksi bir kalacaktır. Elde edeceğimiz sonuç yirmi çarpı yirmi faktöriyel olur. Bu da A B çarpı yirmi faktöriyele eşit. Her iki taraftan yirmi faktöriyeller sadeleşir. Geriye A B iki basamaklı sayısı eşittir yirmi kalır. Demek ki A B yirmiye eşittir. A rakamı yerine iki, B rakamı yerine de sıfır gelmelidir. A ile B rakamlarının çarpımı iki çarpı sıfır sıfır olacağından sıfırdır ve A seçeneği doğrudur. İşleminin sonucu kaçtır diye soruluyor. Burada en küçük ifade hangisi ise onun parantezini alırız. dokuz faktöriyel parantezini aldığımızda dokuz faktöriyeli neyle çarparsak kendisini elde ederiz? bir ile. Neyle çarparsak on faktöriyeli elde ederiz? on ile. Çünkü on çarpı dokuz faktöriyel on faktöriyeldir. Neyle çarparsak on bir faktöriyeli elde ederiz? on bir çarpı on ile. Payda da ise yine dokuz faktöriyel parantezini aldığımız zaman bir artı on geriye kalan sayılardır. Gerçekten dağıttığımız zaman paydadaki ifadeyi elde edebiliriz. Burada çarpı durumunda olduklarından dokuz faktöriyeller gider. Pay kısmında yüz on, yüz yirmi artı bir yani yüz yirmi bir sayısı kalır. Paydada ise on artı birden on bir kalır. yüz yirmi bir bölü on bir, on bir olduğuna göre C seçeneği doğru yanıttır. Verilen denklemde x soruluyor. X çarpı dört faktöriyeli aynen yazalım. beş faktöriyel ve altı faktöriyel de dört faktöriyele benzetilerek parçalanabilir. Yani dört çarpı beş faktöriyel dört çarpı beş çarpı dört faktöriyel şeklinde yazılabilir. altı faktöriyel ise altı çarpı beş çarpı dört faktöriyel şeklinde yazılabilir. Her iki tarafı dört par- faktöriyel parantezine aldığımızda şunlar gider. Geriye x eşittir dört çarpı beş yirmi artı altı çarpı beş otuz toplamı kalır. Bu da elliye eşit olduğuna göre B seçeneği doğru yanıttır. Birbirinden farklı beş matematik üç fizik kitabı aynı türden kitaplar bir arada olmak koşuluyla kaç farklı şekilde dizilebilir diye sormuş. Burada matematik kitapları bir arada, fizik kitapları bir arada olacak. Bunlar iki farklı eleman gibi düşünülebilir ve iki faktöriyel şekilde sıralanır. Matematik kitapları kendi aralarında beş faktöriyel, fizik kitapları da kendi aralarında üç faktöriyel şekilde sıralanır. Bunu veren E seçeneği olduğuna göre doğru yanıt odur.
Metin ve Nurten yan yana olmak koşuluyla kaç farklı şekilde oturabilecekleri sorulmuş. Burada Metin ve Nurten yan yana olsunlar. Geriye dört kişi kalıyor. Baktığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş tane sıralanması gereken kişi var. Yani beş faktöriyel. Bunları bir kişi gibi düşünüyoruz bir arada oldukları için. Ancak Metin ile Nurten kendi aralarında yer değiştirir. O yüzden iki faktöriyel olur. beş faktöriyel yüz yirmi, iki ile çarpıldığı zaman sonuç iki yüz kırktır. Yani C seçeneği doğru yanıttır. İki öğretmen beş öğrenci yan yana sıralanarak resim çekilecekler. Öğretmenlerden biri başta, diğeri öteki başta olmak koşuluyla kaç farklı sıralama yapılır diyor. Burada öğretmenlerden biri başta, biri sonda olsun. Aralarında bir, iki, üç, dört, beş tane öğren-, öğrenci vardır ve bu öğrenciler kendi aralarında beş faktöriyel şekilde sıralanır. Öğretmenler de kendi aralarında yer değiştirebilirler. Bu nedenle bunu iki ile çarparız. beş faktöriyel yüz yirmidir. iki ile çarpıldığı zaman sonuç iki yüz kırk olur. Yani D seçeneği doğru yanıttır. N'in üçlü permütasyonu çarpı altı n'in dörtlü permütasyonuna eşitse n sorulmuş. N'in üçlü permütasyonu n faktöriyel bölü n eksi üç faktöriyel şeklinde yazılabilir. Buna altı ile çarpıp n'in dörtlü permütasyonuna eşitliyoruz ki o da n faktöriyel bölü n eksi dört faktöriyele eşittir. Burada aynı hizada oldukları için n faktöriyeller gider. altı bölü n eksi üç faktöriyel eşittir bir bölü n eksi dört faktöriyel şeklinde yazılır. İçler dışlar çarpımından altı çarpı n eksi dört faktöriyel eşittir n eksi üç faktöriyeldir. N eksi üç faktöriyel ise n eksi üç çarpı n eksi üçün bir eksiği yani n eksi dört faktöriyel şeklinde yazılabilir. Burada iki taraftan n eksi dört faktöriyeller gider. O halde n eksi üç eşittir altı olur. N dokuz olarak bulunur. Doğru yanıt D seçeneğidir. N artı iki faktöriyel sayısı birer birer azalarak n artı iki çarpı n artı bir çarpı n faktöriyel şeklinde yazılabilir. Paydada da n faktöriyel var ve bu e, ifade kırk ikiye eşit. Burada n faktöriyeller iki taraftan gider. Geriye n artı iki çarpı n artı bir şeklinde ardışık iki çarpım elde edilir. kırk iki de yedi ile altının çarpımıdır. Yine ardışık iki sayının çarpımı olarak yazılabilir. Demek ki n artı iki yediye, n artı bir de altıya eşittir. Bu durumda n beş olur. Doğru yanıt C seçeneğidir.
yedi elemanlı A kümesinin üçlü permütasyonlarının kaç tanesinde A bulunur? Bu durumda yedi elemanlı kümenin üçlü permütasyonlarının hepsinden A'nın bulunmadıklarını çıkartırsak geriye A'nın bulundukları kalır. A'nın bulunmadıkları ise A tamamen iptal edilir. Geriye kalan altı elemanın üçlü permütasyonları bulunur. Bu şekilde elde edilir. yedinin üçlü permütasyonu yedi çarpı altı çarpı beş. altının üçlü permütasyonu ise altı çarpı beş çarpı dört şeklindedir. Burada altı beş çarpımı ortak, yani otuz parantezinde yedi eksi dört şeklinde yazabiliriz. yedi eksi dört üçtür. otuza çarpılınca sonuç doksan olur. Yani B seçeneği doğru yanıttır. Rakamlarla yazılabilecek, rakamları tekrarsız yedi basamaklı sayıların kaç tanesinde bir, iki, üç sıralaması vardır? Örneklerden şunu anlıyoruz. bir, iki, üç e, küçükten büyüğe sıralanacak. Aralarına farklı rakamlar girebilir. Mesela herhangi bir sayıda iki, üç, bir şeklinde olmayacak. Her zaman bir önce, iki sonra, üç de en sonra olacak ama aralarına farklı rakamlar girebilecek. Bu durumda e, sorunun sıralamaya koyduğu sayılar yani bir, iki, üç tekrar eden sayılar gibi düşünülür. Yani tekrarlı permütasyon olarak alınır. Geriye kalan sayılar ise dört, beş, altı, yedi sayılarıdır. Burada yedi tane sayı görüyoruz. yedi faktöriyel, üç tane tekrar eden var. Böyle üç faktöriyel şeklinde yazarız. yedi çarpı altı çarpı beş çarpı dört çarpı üç faktöriyeldir. Paydada da üç faktöriyel var. Bunlar sadeleşir. Geriye kırk iki çarpı yirmi yani sekiz yüz kırk sonucu kalır. Doğru yanıt D'dir.